Arkadaşlar merhaba. Yarın 8 Şubat 2021 Pazartesi Bursa'da 6 koşulu, Şanlıurfa'da da 8 koşulu program var. Her ikisine görüşlerimi yazdım. Yeni hafta hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol kazançlar, iyi günler dilerim. Haftanız iyi, iyi geçsin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Bu Bursa tahminlerim. Bu da Şanlıurfa tahminlerim. Şanlıurfa her zamanki gibi çok zor. Ama ben mümkün olduğunca azaltmaya çalıştım elimden geldiğince. Öncelikle kendi tuttuklarınızı yazın. Yazdığınız gibi gelsin. Görüşmek üzere. Bol şanslar.